Çok önemli.
Yani elense sırasında darbeli vurma çabası içerisindeyken sakatlandığını gözlemledik. İşte burada.
Kendisi o anda
Kontrolsüz bir vuruş.
sırtına doğru. Evet. Kendi hamlesi Feyzullah'ın orada bir müdahalesi yok ama Feyzullah hemen işte neden? Saatlerce yapılan mücadeleler sonrasında vücuttaki tahribatlar bunlar. O yükün binmesi, o adalelerin yorgunluğu.
Halen acı içerisinde Orhan Okulu derken şimdi neyse ki devam edebilecek gibi görünüyor.
Mehmet abi çok güzel. Mehmet abi çok güzel söyledi. Mesela Feyzullah Aktürk kimleri yenmiş? Arif Akın'ı, Abdullah Güngör'ü, Ali Gürbüz'ü, Ali İhsan Batmaz'ı, Abdülrefik Öner'i, Enes Doğan'ı. Yani finale çıkmak ne kadar çok zor. Aynı şekilde Orhan Okulu, Kemal Şahin'i kıyasıya bir mücadele. Osman Kan'la da hakeza öyle. Hasan Cengiz'le öyle. Yarı finalde kimi mağlup etmişti Orhan Okulu?
Evet. Orhan Okulu Erkan Taş'ı.
Erkan Taş'ı mağlup
Erkan Taş'ı.
Üç ihtarla.
Evet.
Ama uzun süren sevgili Faruk Mutkan kaç dakika sürdü?
105 dakika.
Sayılamayacak kadar çok. Uzun bir
Çok, çok.
Evet.
Yani
1 saat 45 dakika demişti sevgili Faruk Mutkan.
Çok, çok.
Ayakta alkışlanacak büyük işler yapıyor başpehlivanlar. Emeklerine sağlık. Orhan hemen yine kalktı. Nazar değdirmeyelim Orhan Okulu'ya. Şu ana kadar istikrarını, duruşu, ciddiyeti, aşırı sevinci yok. Sadece Kırkpınar'da damarlarını çatlatırcasına sevinmişti. O yüz ifadesi, vücut dili Orhan Okulu'nun üçüncü kemerine ulaşmıştı Orhan Okulu.
Faruk abi, Cumhuriyet döneminin ilk yıllarındaki Kırkpınar Başpehlivanlıkla 2025'teki başpehlivanlığı kıyaslanamayacak derecede çok zorluk farkı var. Şimdi herkes çok iyi çalışıyor. Herkesin beslenmesi, antrenmanı çok çok iyi ve bilimselliği takip ediyorlar. Onun için bu sporcular arasından zirvenin en tepesine çıkmak her baba yiğidin harcı değil. Herkes iyi, herkesin denk güçleri var. Çok çok zor altın kemeri kuşanmak.
Tabii bu da beraberinde çeşitli tartışmaları da getiriyor. Acaba şu üst üste üçten vaz mı geçsek? Acaba bir başka düzenleme ile başka bir yol mu çizsek şeklindeki düşünceler de tekrar ortaya çıkabiliyor.
Bu tartışılabilir.
Altın kemerin sürekli sahibi olması için bu arada dış kazıkta Orhan Okulu bacaktan yakalamış durumda ama kafayı içte tutuyor. Orhan Okulu Feyzullah Aktürk'ün oradan sıyrılabilecek mi? Şimdi kafayı dışarı çıkarmaya çalışması da ilginç bir detay. Feyzullah Aktürk için dış kazıktan sonuç alabilecek mi? Feyzullah Aktürk şimdi o da kasnağı hamlesini yaptı. İlkleniyor, kazanıyor. Feyzullah Aktürk.
Yalnız
12 dakika sürdü müsabaka. Dirseğindeki sakatlığın da olumsuz etkilediğini gözlemliyoruz. Feyzullah Aktürk bir kez daha Orhan Okulu'ya üstünlük sağlıyor finalde ve bir kez daha CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde baş pehlivanlığa ulaşıyor Feyzullah Aktürk.
Bu arada ekrana gelecek Orhan da kasnağa gitmeden sancıyı hissetti. Tebrik ediyor Feyzullah Aktürk'ü. Bunlar mutlaka olmalı. Sanki içine doğdu. Faruk Kurt'tan tabii Feyzullah'ın yenip aradaki puan farkına ulaşmak isteyenlerin düşünceleri olabilir demiştim.
2025 10 Ağustos.
Yorumlamıştım. Sanıyorum Fatih alacak işte bu pozisyona dikkat edin. Orhan'ın sağ eline bir dikkat edin. Bu arada bırakıyor. Bırakıyor Orhan Okulu. Sağ elin üzerinde büyük bir acı var. İşte bu açıdan belki bir kez daha net görülebilir.
Vezirköprü Samsun.
Orhan'ın işte bu pozisyonu içi bulduktan sonra da rahat çevirdi Feyzullah Aktürk.
Başpehlivan Feyzullah Aktürk. Kırkpınar'da Orhan Okulu almıştı.
Az önce sakatlıktan bahsetmiştik değil mi? Ne kadar etkili.
Burada da Feyzullah oldu.
Olduğu görüldü bir kez daha.
Her iki güreşçimizi de başpehlivanımızı tebrik ediyoruz.
Çok zorladı Orhan Okulu'yu. Feyzullah Aktürk bulduğu fırsatı da kaçırmadı.
Ata Karataş, Sarıyer.
Burada işte bu çabası, bu hamlesi sonuç getiriyor. Feyzullah Aktürk kazanıyor ve şimdi de canlı yayında Fatih Ata'nın sorularını yanıtlıyor Feyzullah Aktürk.
Öncelikle tebrikler. Çok güzel bir mücadele. CV Enerji'de de varım diyorsun. Kunduz Yaylası'nın baş pehlivanı oldun. Neler söyleyeceksin?
Evet abi. CV Enerjiler bizim için çok zorlu geçiyor. İki gündür çok zorlu müsabakalardan geçtik. Bugün burada Orhan abiyle final yapmak fırsatını bulduk. Yorgundu kendisi. Gerçi ben de çok yorgundum. İki gündür Ali Gürbüz, Ali İhsan Batmaz, Enes Doğan, Kırkpınar Kürsüsü'nü hepsiyle güreş yaptım. İnşallah bundan sonraki CV ayaklarında, bundan sonra önümüzde bir Kurtdere var. Devamında bir Elmalı güreşleri var. Orhan abi açtı arayı gidiyor. Bugün burada yorgun yakaladık kendisini. Erkan'la muhteşem maçlar yaptılar. Onu yakalamak için mücadelemizi vereceğiz. Sakatlık bela olmadan inşallah sezonu kapatırız diyorum. Bugün yine burada Refik kardeşimle güreşirken başa yeni çıktı, çeyrek finale kaldı. İnşallah çok ciddi bir şey yoktur. Kendisini de arayacağım buradan çıktıktan sonra. Rabbim ona da şifalar versin. Devamında yine yarı finalde Enes'in bir ayağından ses geldi. Yani bizim için önemli olan sakatlık olmaması. Bir şekilde biz burada abi kardeş, usta çırak bir şekilde mücadelemizi sürdürüyoruz ama sakatlık olduğunda illa bir burukluk oluyor içimizden. Allah onlara tez şifalar versin diyorum.
Tekrar tebrik ederiz Feyzullah.
Feyzullah, teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Hemen seni madalya töreni için